Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Ulus'tayız. Burada böyle güzel bir mekanda çekelim dedik. Şimdi bir tane yorum gelmişti. Kendi adıma e, türkü istenmiş. Elif dedim ve dedim hikayesini ben önce anlatayım. Ondan sonra neyde üflenişini ve solfejini göstereceğim sizlere. Ee, şimdi bu hikayede mezarda biten bir türkü hikayesi. Genç oğlanın evlenmek istediği kızın adı Elif'tir. Evlenmelerine yakın zamanda oğlan verem hastalığına yakalanır. Ee, ve maalesef hastalığı gittikçe ilerler ve kızın ailesi görüşmelerine izin vermezler. Talihsiz oğlan bekler ama Elif'ten cevap gelmez. Her daim Elif Elif diye sayıklayan çocuk duygularını bir kağıda yazıp e, şapkasının içine saklar. Çok zaman geçmeden de vefat eder. Ailesi bu şarkının sözlerini şapkasının altında bulur. Ee, böyle yine bu bana şeyi hatırlattı. Hastane önünde incir ağacı vardı ya. Onun hikayesine de benziyor. Şimdi ben bunu bir kere üfleyeyim. Ondan sonra size notalarını göstermeye çalışayım. Şöyle göstereceğim. Yakın alabiliriz biraz. İstedi bu eseri arkadaşlar ya. Şimdi mecburen e, yani ben bu şekilde üflüyorum. Kendi üflediğim şekilde çaldım. Yani bu tarzda. <laughs> Şimdi ben bu notaları size göstereyim. Siz de çalmaya çalışırsınız. Parmaklarım görünüyor sanırım, değil mi? Evet. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, re, do, re, si, la. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, re, do, re, si, la. Do, re, do, re, mi, do, re, do, re, si, la. Do, re, mi, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, re, do, re, si, la. Si, do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, re, do, re, si, la. Bu ara nameydi. İki sefer çalabilirsiniz. Mi, fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, do, si, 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 la, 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 sol, do, si, si, la, la. Sol, la, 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 si, sol, la, sol, fa, mi, Do, la, si, sol, fa, fa, mi, mi. Burada tiz segah vardı. Mi, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi, mi. La, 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 si, sol, la, sol, fa, mi, re, do. Mi, fa, mi, fa, fa, mi, fa, fa, mi, fa, la. Sol, fa, sol, mi, sol, mi, mi, re, re, do, re, mi, do. Fa, fa, mi, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, re, mi, do, si, si, la, si, la, la. Evet gibi <laughs> bu şekilde göstermeye çalıştım. Umarım çalabilirsiniz. Evet, Kürdi bir eserdi. Fa'ları, si'leri hep yine böyle yaptım. Ne vardı orada? Ee, tiz segah dediğim şey de bu şekilde. Bunu böyle basın. Ee, onun haricinde e, biraz nameli ama artık çalabildiğiniz kadar varsa istekler yine atabilirsiniz. E, yapmaya çalışabilirim. Ama böyle çok nameli, çok uzun melodi falan <laughs> olmazsa siz de rahat edersiniz, iyi olur. Evet, bunu ilk defa gösterdim. Normalde bir öğrenciye çaldırmamıştım hiç. Okumaya çalıştım notalarını. Şimdilik e, dersi bitiriyorum. Hoşçakalın, yine görüşürüz.